Merhaba arkadaşlar. Opel Astra üzerinde ATİKER sistem var. Şu düğmesi. Aracın şikayeti e, gaza geçerken istop ediyor araba. Çok böyle gaz verirseniz biraz zorla da olsa geçiyor ama genelde gaza geçerken istop ediyor. Zorlarsanız tabi gaza geçiyor. Tekleyerek geçiyor yalnız. Çalıştırıyorum. Çalıştı araç. Şu an benzinde. Şöyle göstereyim. Devri de gözüksün. Gaza geçerken istop ediyor. Bir de gaz vererek deneyelim. Çalıştırdık. Araca motor yapılmış. Motorla alakalı bir şeyler yapılmış. Şimdi gaz veriyorum. Geçti. Evet. Gaz verdiğiniz zaman geçiyor ama rolantide tekrar deneyelim. Şimdi neye bakacağız? Her zamanki gibi önce enjektör sıralaması ters mi değil mi ona bakacağız. Enjektör sıralamasını değiştireceğiz. Şimdi enjektör sıralaması, enjektörlerimiz burada. Boğazın altında. Bunların üzerinde sıralamaları var. Şuraya bakalım. Bu bir. Bu iki. Bilmem görünüyor mu? Bu iki üzerinde yazıyor. Bu üç. Bu da dört. Yavuz gel. Şunları bir yer değiştirelim abi.
Tamam, hemen değiştiriyorum.
Sıralamayı diğer taraftan başlatalım. Enjektör sıralamasını yer değiştir.
Değiş.
Onları bir değiştir bakalım. Tam tersi yapacağız. Bakalım ne yapacak? Bir buradan başlayacak. O dört değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bunu dört yaptık. Bu üç oldu. Bu iki. Bu da bir. Şimdi bir daha deniyoruz. Bakalım ne yapıyor. <clears throat> Kontak dönmüyor, döndü. Benzinde de bir teklemesi var aracın. Benzinde de bir tekliyor araba. Gaza geçiyor mu?
Geçti ama çok da iyi geçmedi gene. Bir daha deneyelim. Çok rahat bir şekilde geçiş yapmadı. Başka bir şey daha var sanki. Ama baya baya düzeldi şu an. Evet, gene hafiften bir teklemeli geçti. Şimdi enjektörlere bakalım. Şimdi enjektörlerimiz burada. Sıralamayı buraya verdik. Düzeldi. Şimdi bu birinci orgaz enjektörü dönüyor. Şuradan. Evet. ikinci silindire giriyor. Evet. Bu da yanlış. Şu şu enjektörden çıkan alttan dolanıyor. Bu bire gidiyor. Birinci göze gidiyor. Şuradan buraya geliyor. Görünüyor mu? Şu şurada rekoru var. Nerede? Şurada. Tam parmağımın ucunda. Bu bire gidiyor. Bu yanlış. Yani şu ikisi yanlış. Bu bir. Bu iki. Bu buraya gelecek. Bu da yanlış yapılmış. Bu iki oldu. Şimdi bu bir oldu. Birinci göze gidiyor. Bu ikinci göze gidiyor. Üçüncü göz. Üçüncü göz de yanlış. Üç, dört. Şunları da yer değiştirelim. Üç, dörtte bunlara kelepçe atılması lazım. Bunları kelepçe de çıkarmışlar. Kelepçesiz. Büyük bir önceden de kelepçesizmiş çünkü üzerlerinde bir kelepçe izi yok. Hani gaz takan adam bunlara kelepçe takmamış. Motor yapılmış ama e, kelepçe yokmuş büyük ihtimal. Şimdi nasıl oldu? Bu bir. Bu birinci göze gidiyor. Doğru. Bu ikinci göze gidiyor. Doğru. Bu üç. Bu da buradan dörde gidiyor. dört. Şu an doğru. Bakalım nasıl yapacak şu an. <clears throat> Şimdi daha deneyelim. Şu an biraz öncekinden daha iyi. Gaza geçmesi lazım. Çok daha rahat gaza geçti şu an. Araç düzeldi. Ee, hem enjektörün sıralamaları yanlış, hem enjektörün çıkıştaki enjektör borularının yerleri yanlış, sıralamaları yanlış. İkisini de düzelttik. Araç şu an çok daha rahat gaza geçiyor. İşte motorcu ustalarımız bunları sökerken yazmıyorlar veya işte gözden kaçıyor. Böyle şeyler yaşanabiliyor. Bir daha deniyoruz. Son kez deneyelim. Herhangi bir şey yapmazsa araç düzeldi. Evet, gayet de güzel gaza geçti. Teşekkürler, iyi günler.